Merhaba arkadaşlar. En son kanalımızda Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde kalmıştık. Şimdi son parçası olan Osmanlı Devleti'nin dağılma 3 bölümünü size anlatacağız. Balta Limanı Antlaşması'yla başlıyorum hemen. Balta Limanı Antlaşması'nı anlatmadan önce en son anlattığım bölümden bir kısım anlatacağım size. Hatırlıyorsanız Mora İsyanı diye bir isyanımız vardı. Rumların çıkardığı bir isyan. Biz bu isyanın bastırılması karşılığında Mehmet Ali Paşa ile anlaşmıştık. Mehmet Ali Paşa kendisine Suriye, Girit, Adana, Cidde valilikleri verilecekti. O da isyanı bastırmıştı. Akabinde biz bu verilmesi gereken yerleri vermeyince de haliyle isyan çıkmıştı. Biz kalkıp hem Rusya'dan yardım alıp Hünkar İskelesi Antlaşması karşılığında Mehmet Ali Paşa'ya karşı destek alacaktık. Hem de İngiltere'den yardım alacaktık Balta Limanı Antlaşması karşılığında. Yani kısacası şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Balta Limanı Antlaşması hem Osmanlı valisi Mehmet Ali Paşa'ya karşı hem de Rusya'ya karşı İngiltere'nin desteğini almak amacıyla imzalanmış bir antlaşma diyoruz. Amacını bir daha söylüyorum çünkü önemli. Diyorum ki hem Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın Osmanlı'ya karşı çıkarmış olduğu isyana karşı İngiltere'nin desteğini almak, hem de Rusya'ya karşı İngiltere'nin desteğini almak amacıyla Balta Limanı Antlaşması'nı imzalayacağız. Peki sorularda bize sorulursa biz ne arayacağız Balta Limanı Antlaşması'nda? Balta Limanı Antlaşması Osmanlı Devleti'ni ekonomik manada ciddi anlamda olumsuz etkileyecektir. Yani Balta Limanı Antlaşması tabiri caizse Osmanlı ekonomisine vurulan bir baltadır. Biz içeriğinden ziyade bunun Osmanlı ekonomisine zarar verdiğini anlayabilirsek zaten soruları çözeriz. İsterseniz şu 5 tane maddemize bir bakalım. Balta Limanı Antlaşması evet Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında imzalanmıştı. Evet, hem Rusya'ya hem de Mehmet Ali Paşa'ya karşı İngiltere'nin desteğini almak için yapılmıştı. İçeriğinde Osmanlı ekonomisine vurulan bir balta, bu birinci cümlemiz, buna dikkat. İkincisi Osmanlı açık pazar haline geldi. Peki neden? Size sadece Balta Limanı Antlaşması'nın birkaç maddesinden bahsedeyim, bana hak vereceksiniz. Mesela Osmanlı'nın yerli tüccarları %7 ile %12 arası vergi vermesi gerekirken Balta Limanı Antlaşması'na göre yabancı tüccarlar %3 ile %5 arası vergi verecekler. Peki şimdi benim yerli tüccarım yabancı tüccardan daha fazla vergi veriyorsa yerli tüccarımın yabancı tüccarla rekabet edecek gücü yok demektir. Mücadele edemeyecek demektir. Osmanlı Devleti'nin pazarlarında yabancıların malları cirit atacak demektir. Yani Osmanlı Devleti açık pazar haline gelmesi dediğim bu sebeplerden dolayı kaynaklanacak. Şöyle demişiz, Osmanlı ekonomisi dışa bağımlı hale gelmiştir. Evet, eğer yabancılar istedikleri gibi cirit atabiliyorsa benim topraklarımda, ucuz mal getirebiliyorsa benim yerli tüccarım rekabet edemeyecek, benim küçük işletmelerim, atölyelerim iflas edecek ve maalesef açık pazar haline geleceğiz. O zaman diyoruz ki Osmanlı ekonomisi dışa bağımlı hale gelmiştir. Yerli tüccarlar, işletmeler iflas edecek.
Güdümlü olacağız, dışarıya bağımlı olacağız. Ve Rusumu Dahiliye dediğimiz bir iç gümrük vergisi var. Dikkat edelim. Rusumu Dahiliye iç gümrük vergisi de kaldırılıyor. Yani yabancılar bol bol artık gümrük vergisi de vermeden Osmanlı topraklarında mallarını gelip satabilecekler. Peki amaç neydi? Bütün bunların amacı en başta söylediğimiz gibi Mısır sorununa karşı ve bir de Rusya'ya karşı İngiltere'nin desteğini almaktı. O zaman biz Balta Limanı Antlaşması'nı tek bir cümleyle aklımızda tutacak olursak Osmanlı ekonomisine vurulan bir baltadır diyoruz. Uzatmadan yeni başlığıma geçiyorum: Nizip Savaşı. Hatırlarsanız en son Kütahya Antlaşması'yla Osmanlı Devleti ile Mehmet Ali Paşa arasında sorun geçici çözülmüştür dedik. Çünkü tarafların ikisi de memnun değildi bu antlaşmadan. O yüzden yeniden bir savaş çıkıyor. Nizip Savaşı Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı Devleti arasında yapılmış bir savaş diyelim. Ve bu savaşta doğal olarak İngiltere ve Rusya Osmanlı'ya destek olacak. Çünkü biz biriyle Hünkar İskelesi Antlaşması, diğeriyle de Balta Limanı Antlaşması yapmayı kabul etmiştik. İngiltere ve Rusya'nın araya girmesiyle de Londra Antlaşması dediğimiz Londra Konferansı'nda 1840'ta Londra Antlaşması yapılacak. Peki daha önce Kütahya Antlaşması'nda İngiltere ve Rusya hem Suriye, hem Girit, hem Adana hem de Cidde'yi kalkıp Mehmet Ali Paşa ve ailesine vermişlerdi. Ama artık Akdeniz'de güçlü bir Mehmet Ali Paşa yerine zayıf bir Osmanlı'yı tercih etmeleri bir. İkincisi, biz bu iki devlette Rusya ile Hünkar İskelesi Antlaşması, İngiltere ile Balta Limanı Antlaşması yapmaya karar verdik. İki, bu iki sebepten dolayı bize destek verdiler ve kalktılar bu sefer Suriye'yi, Girit'i, Adana'yı ve Cidde'yi Osmanlı'ya verdiler. Ha, Mısır'ı merak ediyorsak, çünkü Mehmet Ali Paşa orada valilik yapıyordu. Biz Mısır'ın Osmanlı'ya ait olduğunu, Osmanlı'ya vergi vermek karşılığında oranın yönetiminin saltanat şeklinde Mehmet Ali Paşa ve ailesine verilmesini de kabul ettik. Ha, şunu da unutmayalım. Mısır'ı yöneten valilere de biz Hidiv diyoruz. O zaman Mısır yönetimi Hidivlik şeklinde Osmanlı'ya vergisini vermek şartıyla Mehmet Ali Paşa ve ailesine verildi diyoruz ve böylelikle Mehmet Ali Paşa defterini de kapatmış oluyoruz. Peki totalde biz ne işledik? Balta Limanı Antlaşması'nı işledik. Londra Antlaşması'nı Mehmet Ali Paşa sorununu işledik. Şimdi Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne geçiyorum. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde Boğazlarla ilgili birkaç önemli bilgi vermiştik. Bunları bir daha saymak istiyoruz. Mesela Boğazlarla ilgili imzalanan ilk antlaşma Kale-i Sultaniye dediğimiz Çanakkale Antlaşması'ydı. Ama Boğazlar sorununun ilk defa gündeme geldiği ya da Osmanlı'nın Boğazlar üzerinde egemenlik hakkını son kez kullandığı antlaşma ise Hünkar İskelesi Antlaşması'ydı.
Peki Boğazların uluslararası sorun olduğu antlaşma diye de bir ibare kullanmıştık. O ise Londra Boğazlar Sözleşmesi'ydi. Niye Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde uluslararası sorun oluyor? Çünkü en az 3 devlet var. Bir anlaşmanın uluslararası antlaşma olabilmesi için en az 3 devletin olması gerekiyor. Hünkar İskelesi Antlaşması ikili antlaşmaydı. Orada Boğazlar sorunu gündeme gelmişti. Ama Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde artık Boğazlar uluslararası bir sorun oluyor. O yüzden sizden ricam şuna dikkat edin. Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde Boğazlar bu antlaşmayla uluslararası bir sorun olmuştur ifadesini kaçırmamak gerekiyor. Peki Hünkar İskelesi Antlaşması Rusya'nın istediği bir antlaşmaydı hatırlarsanız. Rusya orada Mehmet Ali Paşa size saldırırsa masrafını karşılamak karşılığında ben sana yardım edeceğim diyordu. Ama sen de bana bir saldırı olursa boğazları kapatacaksın diyordu. İngiltere'nin pek hoşuna gitmeyen bu antlaşma 8 yıl geçerliydi. 8 yıl geçti üstünden, tarih 1841. Şimdi İngiltere ve Avrupalı devletler araya girdiler ve dediler ki yeni şartlarda yeni bir antlaşma istiyoruz. Anlaşmamızın adı Londra Boğazlar Sözleşmesi. Hünkârın tam tersine bu sefer Boğazlar herkese açık olacak. Hem de savaş zamanında. Peki Londra Boğazlar Sözleşmesi'nin taahhüdünü, garantörünü de İngiltere, Fransa üstlendi. Yani yarın bir gün Rusya bu anlaşmayı bozmak isterse bizzat Londra Boğazlar Sözleşmesi'nin koruyucuları da İngiltere ve Fransa oldu diyoruz. O zaman Londra Boğazlar Sözleşmesi'yle ilgili değerli öğrenciler şu cümle aklımızda kalsın. Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde Boğazlar uluslararası bir sorun olmuştur. Peki bu defteri de kapattık. Geldim Kırım Savaşı'na. Tarihte çok önemli bir savaş olarak bakıyoruz biz Kırım Savaşı'na. Özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Macar ve Leh mültecileri sorunu. Bakın Rusya'dan kaçan Macar ve Leh mültecileri Osmanlı'ya sığınıyorlar. Rusya bunların kendilerine teslim edilmesini talep ediyor. Ama dönemin padişahı Abdülmecit bana sığınanları kimseye teslim etmem diyor. Bana sığınanları kimseye teslim etmem diyor. Şu ifade aklınızda olsun. Bir yerlerde şu tırnak içerisinde bana sığınanları kimseye teslim etmem ifadesi hangi Osmanlı padişahı tarafından kullanılmış ya da hangi savaşta kullanılmış diye bir soru sorulursa Abdülmecit Kırım Savaşı diyoruz. Bu savaşımızın bir sebebi. Diğer bir sebebine bakalım. Kutsal yerler sorunu. Biliyorsunuz Kudüs birçok din için, hatta bütün ilahi dinler için kutsal sayılıyor. O zaman orayı gezme hakkı, oranın kontrolü, oranın Mescid-i Aksa'nın anahtarını kendilerinde tutma hakkı diye bir hak var. Osmanlı'nın elindeydi. Rusya oranın anahtarını bana ver, orayı serbestçe ben gezebileyim, kontrolü benim elimde olsun diyor. Osmanlı kabul etmeyince de Kırım Savaşı'nın bir başka sebebi çıkıyor ortaya. Bir başka sebebimiz ise Londra Boğazlar Sözleşmesi'ni iptal etmek istiyor Rusya.
Ben az önce de söyledim. Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne karşı çıkan ülke doğal olarak Rusya olacaktır. Rusya bu anlaşmayı iptal edip Hünkar İskelesi Antlaşması gibi bir antlaşma yapmak istiyor. Peki bir de tarihi Rusya'nın politikası var. Sıcak denizlere inme. Zaten bunu biliyorduk. Bu dört ana sebep Osmanlı Devleti'nin Rusya ile yaptığı Kırım Savaşı'nın sebepleri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şöyle yuvarlığa alıyorum, dikkat et. Önemli diyorum. Önemli. Nedir bu önemli olan? Bir, Sinop baskınıyla Osmanlı donanması son kez Ruslar tarafından yakılmıştır. Daha önce de size bir kodlama vermiştim. Şuraya alıyorum. İçin su ya da içinse neydi onlar? İnebahtı, Çeşme, Naharin ve Sinop. Bunlar neydi? Osmanlı Devleti'nin donanmasının yakıldığı yerlerdi. Daha önce bu bilgi verildiği için bir kez daha üstünde durmuyorum. Sadece hatırlatmak babında. Sinop baskınıyla Osmanlı Devleti'nin donanması son kez demek ki Kırım Savaşı'nda yakılmıştır. İkinci önemli bilgime geliyorum. İlk dış borç İngiltere'den alındı diyoruz. Bu borç meselesini son bölümde konuşacağız. Bir kez daha hatırlatacağım. Ama aklınızda olsun, biz ilk dış borcu Abdülmecit zamanında 1, Kırım Savaşı'nda 2, İngiltere'den 3 almışız. Demek ki biz ilk dış borcu Abdülmecit zamanında Kırım Savaşı sırasında kimden almışız? İngiltere'den almışız diyoruz. Peki önemli diye belirttiğimiz Kırım Savaşı'ndaki bir diğer başlığım modern hemşireciliğin kurucusu. Bakın Kırım Savaşı'nda İngiltere ve Fransa Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti'ne yardım ediyor. Selimiye Kışlası'nda Türk-İngiliz askerlerini tedavi etmek için Floranslı yani Floransalı Florence Nightingale dediğimiz modern hemşireciliğin kurucusu kabul edilen bu kadın gelip Selimiye Kışlası'nda Türk-İngiliz askerlerini tedavi ediyor ve bu bizim tarihte ilk modern hemşiremiz olarak kabul ediliyor. O zaman totalde diyorum ki önemli diye belirttiğim Kırım Savaşı'nda 3 tane başlığım var. Sinop baskınıyla Osmanlı donanmasının yakılması 1. İlk dış borcun Abdülmecit zamanında Kırım Savaşı'nda İngiltere'den alınması 2. Modern hemşireciliğin kurucusu Florence Nightingale dediğimiz bayanımız da bizim Osmanlı Devleti'ndeki bayanlarımıza işte hemşireciliği öğrettiği için Florence Nightingale modern hemşireciliğin kurucusu kabul ediliyor. 3 dedik. Peki sonuca gelelim. Sonuç İngiltere ve Fransa Piamento. Dikkat et. Piamento yani İtalya, İngiltere ve Fransa'nın gözüne girmek için bu savaşta Osmanlı'ya yardım ediyor. Bu üç devletin desteğiyle Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'nı kazanıyor ve akabinde bu devletlerin araya girmesiyle de Paris Antlaşması imzalanıyor. Paris Antlaşması'na dikkati çekelim şimdi.
Peki, şimdi Paris Antlaşması bizim için önemli bir anlaşma. Öncelikle şu uyarıyla başlayayım. Burada Kırım Savaşı'nda Osmanlı'ya yardım eden 3 tane devlet var. Biri İngiltere, biri Fransa, biri Piamento. Ama soru şöyle olursa mesela, Kırım Savaşı'nda olmadığı halde Kırım Savaşı'ndan sonra yapılan Paris Antlaşması'nda yer alan devlet bu sefer Almanya'dır. Prusya yani. Prusya Almanya'nın eski ismidir. Hemen şurada belirttik, dikkat edelim. Diyoruz ki savaşta olmadığı halde antlaşmada, yani Paris Antlaşması'nda yer alan devlet Prusya yani Almanya'dır diyoruz. Uyardık. Siz de notlarınıza mutlaka bunu alın. Peki Paris Antlaşması'nı şöyle anlattık. Dedik ki mavi kalemle yazdığım bölüm anlaşmanın içeriği, siyah kalemle yazdığım bölüm ki bu daha önemli, anlaşmanın yorumudur. Peki içerik, içeriğin yorumu. Dikkat edin. Osmanlı Devleti Paris Antlaşması'nda bir Avrupalı devlet sayılmış ve toprakları da Avrupalı devletlerin garantisi altında olmuştur. Dikkat ettiniz mi? İki tane cümle var burada aslında. Avrupalı devlet sayılması, topraklarının Avrupalı devletlerin garantisi altında olması. Ben de diyorum ki sen de yoruma dikkat et. Osmanlı ilk kez hangi antlaşmada bir Avrupalı devlet sayıldı derse Paris Antlaşması. İkinci yorum, toprakları Avrupalı devletlerin garantisinde olacak. Ha, o zaman Osmanlı kendi topraklarını tek başına koruyamayacak kadar zayıf olduğunu gösterir. Avrupalı devletlerin garantisindeyse bizim topraklarımız, demek ki tek başımıza kendimizi koruyamayacak kadar zayıfız. Bu maddemizin yorumunu sanırım hepiniz anladınız. Şimdi geldim şu maddeye. Yani Paris Antlaşması'nın bir sonraki maddesine. Ne Osmanlı ne de Rusya Karadeniz'de donanma ve tersane, yani gemilerin yapıldığı yer tersane bulundurmayacak. Ya arkadaşım, Osmanlı Devleti savaşı kazanan taraf, Rusya kaybeden taraf. Rusya bulundurmasın. Osmanlı niye bulundurmuyor? Biz de diyoruz ki nacizane eğer size sorularda şu maddeyi sorarlarsa nasıl soracaklar? Diyecekler ki Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'ndan sonra yapmış olduğu Paris Antlaşması'nın hangi maddesinde yenik devlet muamelesi görmüştür? İşte bu madde Osmanlı'nın yenik devlet muamelesi gördüğünü gösteriyor. Osmanlı'nın yenik devlet muamelesi gördüğü madde bu. Peki devam ettik. Macar ve Leh mültecileri zaten savaşın bir sebebiydi. Ülkelerine serbestçe dönebilecekler. Şuna da dikkatimizi çekelim. Sonra Osmanlı Islahat Fermanı ilan edecek. Bir dakika arkadaş. Ben kazanmışım savaşı. İngiltere, Fransa taslağını hazırlamış bu arada. Islahat Fermanı diye bir ferman getirmiş. Osmanlı sen bunu kabul edeceksin demiş. Osmanlı, ben şunu anladım. Osmanlı Islahat Fermanı kendi isteğiyle ilan etmemiş. Paris Antlaşması'nda Osmanlı aleyhine bir karar çıkmasın diye Avrupalı devletlerin baskısına maalesef boyun eğmiştir. O zaman unutmayacağız. Islahat Fermanı padişahın kendi isteğiyle değil, Avrupalı devletlerin baskısıyla ilan edilmiştir. Neredeki baskısı? Paris Antlaşması. Bunu biz ileride ıslahatlar başlığında size hatırlatacağız. Diyeceğiz ki arkadaşlar, Osmanlı Tanzimat Fermanı kendi isteğiyle ilan etti. Ama Islahat Fermanı kendi isteğiyle ilan etmedi. Avrupa devletlerin baskısıyla ilan etti. Neredeki baskısı diyeceğiz? Ve o zaman cevabımız Paris Antlaşması olacak. Bu maddeyi de bu şekilde yorumlamış olduk. Hemen şurada yazdık. Islahat Fermanı dış baskı sonucu ilan edilmiştir dedik. Geldim Londra Boğazlar Sözleşmesi aynen geçerli olacaktır maddesine. Zaten Rusya bunu iptal edip yerine Hünkar İskelesi Antlaşması gibi bir antlaşma istiyordu. İngiltere, Fransa'nın da işine gelmeyeceği için onlar da kalktılar, Londra Boğazlar Sözleşmesi aynen geçerli olacaktır'ı kabul ettiler. Böylelikle Paris Antlaşması'nı bitirmiş olduk. Sizden ricam, dersin sonuna geldiğimizde bu bölümü bir daha bir durdurun. Tahtadakileri bir daha kontrol edin. Yani içerik ve yorum kısmını iyi analiz edin. Bizim için önemli bir anlaşma diyorum ve geçiyorum. Peki Paris Antlaşması'na geçeceğim ama aklıma son anda gelen bir şey daha söz etmek istiyorum. Paris Antlaşması ile ilgili şuna da dikkat edin. Osmanlı ilk kez kapitülasyonları kaldırma fikrini Paris Antlaşması'nda gündeme getiriyor ama Avrupalılar bunu kabul etmiyorlar. Sanırım şuraya yazdık. Osmanlı kapitülasyonları kaldırma fikrini ilk kez Paris Antlaşması'nda gündeme getirmiş ama reddedilmiştir. Peki şimdi 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı diyorum. Biz buna 93 Harbi de diyoruz. Takvim değişikliğinden dolayı kimi kitaplarda, sorularda 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı, kimi yayınlarda 93 Harbi diye geçiyor. Aynı savaş olduğunu bilelim, bizim için yeterli. Burada iki tane önemli kahramanımız var. Biri Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa. 6 aya yakın Plevne civarında yaptığı savunmadan dolayı kendisine Gazi Osman Paşa Plevne kahramanı demişler. Biri de Nene Hatun. Dikkatinizi çekeyim. Erzurum Aziziye Tabyası'nda bebeğiyle sırtında gelip 93 Harbi'nde savaşta Ruslara karşı mücadele için gönüllü savaşmaya gelmiş bir bayan diyelim, kadın diyelim. Peki burada ne bilelim? Nene Hatun benim bebem anasız da büyür ama vatansız büyüyemez diyor. Bunu tırnak içinde alıp bir yerlerde sorularda sorarlarsa dikkat edin. Benim bebem anasız da büyür, vatansız büyüyemez diyor. Bu söz ona ait, bu bir. İkincisi, bunu genelde nerede kullanıyorlar sizi uyarayım. Bunu genelde Kurtuluş Savaşı'nda, milli mücadele döneminin kadın kahramanlarındandır ya da değildir diye sorduklarında dikkat edin. Bu Kurtuluş Savaşı'nın milli mücadelenin kadın kahramanlarından biri değildir. Dikkat, Osmanlı Devleti'nde 93 Harbi'nde savaşan Aziziye Tabyası'nda Erzurum'da mücadele eden bir kadın kahramanımızdır diyelim ve bu defteri de bu şekilde kapatalım. Şimdi birkaç önemli uyarım var. Ok çekerek hemen yapmışız. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nın şu başlıklarına dikkat edin. Mesela İngiltere ilk kez bu savaştan sonra Osmanlı'yı korumaktan vazgeçmiştir. Biz dağılma döneminin başında hatırlayın şöyle bir cümle kurmuştuk.
19. yüzyılda bizim yakın ilişkiler içerisinde olduğumuz, bizim denge siyasetiyle beraber hareket ettiğimiz ülke İngiltere'ydi. Fakat şu savaştan sonra ya da bu savaştan sonra yapılan anlaşma olan Berlin Antlaşması'ndan sonra artık İngiltere Osmanlı'yı korumaktan vazgeçmiştir. Harika soru olur. Soruyu ben sorayım. Şöyle der. Dağılma döneminde Osmanlı Devleti'ni korumaktan yana bir politika izleyen İngiltere aşağıdaki hangi gelişmeden sonra Osmanlı'yı korumaktan vazgeçmiştir? Ya cevabımız Berlin Antlaşması olacak ya da 93 Harbi'nden sonra. Bu birinci uyarı. İkincisi 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Osmanlı yenildi. İkinci Abdülhamit de yenilgiyi gerekçe göstererek kalktı, birinci Meşrutiyet dönemini sona erdirdi. Hem Mebusan Meclisi'ni kapattı, hem anayasayı yürürlükten kaldırdı. Bildiğiniz istibdat dönemi 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra başlamıştır. O zaman uyarımıza dikkat edelim. Bu savaştan sonra yenilgiyi gerekçe gösteren 2. Abdülhamit hem Mebusan Meclisi'ni kapatmış, hem anayasayı iptal etmiş, birinci Meşrutiyet dönemi sona ermiş, baskıcı dönem dediğimiz istibdat dönemi başlamıştır. Bu uyarılarımdan sonra şimdi notum var. Notum ne? Bu savaştan sonra bir anlaşma oluyor. Anlaşmanın adı Ayastefenos. Sonra birileri bunu iptal ediyor. Demek ki birilerinin işine gelmiyor. Bunun yerine Berlin Antlaşması imzalanıyor. İşte bu soruyu sorarlarsa bize Ayastefenos'u iptal edip yerine Berlin Antlaşması'nı yaptıran İngiltere'ye biz Kıbrıs'ı kimi kaynaklara göre 20 yıllığına, kimi kaynaklara göre 25 yıllığına geçici olarak vermişiz. Biz onu da not olarak yazdık buraya. Çalışırken dikkat edin. Ayastefenos Antlaşması'nın iptal edilip Berlin Antlaşması'nın yapılmasına arabulucu olduğu için Kıbrıs 20 ya da 25 yıllığına geçici olarak kime verilmiştir? İngiltere'ye. O zaman Kıbrıs'ın geçici olarak İngiltere'ye verilmesine sebep olan anlaşma Ayastefenos'un iptal edilip Berlin Antlaşması'nın imzalanması diyoruz. O zaman burada şunu da öğrendik. Ayastefenos geçersiz bir anlaşmadır. Avrupalı devletlerin, özellikle de İngiltere'nin çıkarlarına ters olduğu için, birilerinin tabiri caizse kuyruğuna bastığı için Avrupalılar bunu iptal etmişler, yerine Berlin Antlaşması'nı imzalatmışlar. Ama bu bize de pahalıya patlamış, Kıbrıs elden çıkmış. Bunu da geçtik. Şimdi Ayastefenos ve Berlin Antlaşmalarını karşılaştıracağız. Ama benim sizden bir isteğim var. Zaten Ayastefenos Antlaşması geçersiz. Bunu az önce de anladık. Yerine hangi antlaşma imzalanıyor? Berlin. Bunu da anladık. Peki buna arabuluculuk yapan ülke, özellikle İngiltere. Onu da anladık. Peki karşılığında Kıbrıs verildi. Bunu da anladık. Peki ben Berlin Antlaşması'nın maddelerini ezber yapmak zorunda mıyım? Evet. 2014'ün sınav sorusudur. Peki o zaman 2014'te ne sormuşlardı? Hangisi Berlin Antlaşması'nda olup da Ayastefenos'ta yer alan maddelerden biri değildir? Ben demek ki bu antlaşmanın bütün maddelerini bilmek zorundayım. Hemen başlıyorum. Diyorum ki Arkadaş, bak Sakar Ermeniye diye bir kodlama var. Sana denemelerde, testlerde sordular. Kalktılar dediler ki hangisi Bern Antlaşması'nda yer alır ya da almaz. Sen de hemen o denemenin ya da testin bir sağ kenarına, sol kenarına bak Sakar Ermeni yazacaksın. Bu benim kodlamam. Peki kodlamayı açıklıyorum. Bak Batum, Ardahan, Kars. Batum, Ardahan, Kars. Ne olacak? Rusya'ya verilecektir. Peki biz Kars, Ardahan, Batum'a Evliya-i Selase, yani 3 vilayet, S vilayet. O zaman aldık. Batum, Ardahan, Kars. Kime verilecek? Rusya'ya. Birinci kodlama bu. İkincisi Sırbistan S'sine bakın. Karadağ K'sına bakın. Romanya. Sırbistan, Karadağ ve Romanya. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacak. Sonra bunu da geçtim. Ermeni kısmı. Ermenilerin ve Giritlilerin yaşadığı yerlerde ıslahatlar yapılacak. Çok basit şekilde aklımızda tutuyoruz. Bir daha alalım. Bern Antlaşması. Batum, Ardahan, Kars Rusya'ya verilecek. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacak. Ermenilerin ve Giritlilerin yaşadığı yerlerde ıslahatlar yapılacak. Tamam, bunun maddelerini bulduk. Karşılaştırma kısmına geçiyorum. Bakın şuraya bir madde ekledim. Zaten az önce açıkladığım maddeler burada geçiyor. Burada Büyük Bulgaristan Devleti kurulmayacak. Kurulmayacak, düzeltiyoruz bunu.